Geldi. Nereden geldin Burhan?
Adana'dan geldim.
Adana'ya selamlar, sevgiler, saygılar.
Size sevgiler, saygılar getirdim.
Bizden de sevgiler, saygılar. Ve geçmiş olsun diyelim tabii ki. Ee, üzgünüz. Allah bir daha öyle olaylar yaşatmayı da hiçbirimize, ülkemize nasip etmesin.
Amin. Amin.
Peki. Gülçin için buradasın.
Evet, Gülçin için geldim.
Evet.
Merhaba Gülçin Hanım.
Merhaba Burhan Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben biraz yorucu geçti.
Yolculuğunuz nasıl geçti?
Uzun uzun sürdü. Ee, sizin için geldim.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ee, gördüm, izledim, e, beğenerek gördüm. Annenizi de gördüm burada. Ee, görerek ve beğenerek geldim sizi.
Zuhal abla, ben bir şey demek istiyorum.
Ha canım.
Artık bana Burak Özçivit gibi insan gelsin ya. Burak Özçivit gibi istiyorum.
Tabii her yer Burak Özçivit gibi.
Neresi?
Erkeklerle dolu zaten. Bir Burak Özçivit olsun, bir Kıvanç Tatlıtuğ.
Hayır. Evet, bir de Kıvancı alsaydım.
Tabii.
Bak e evlendiği gün yemin ediyorum. Ekmekten kesildim.
Tövbe ne biçim açtan ekmekten kesin.
Evet. Evet.
Şaka söylüyorsun herhalde.
Hayır, ciddiyim.
O kadar üzüldün.
Evet. Elden gitti diye.
Zuhal abla bir şey söyleyebilir miyim?
Dur ya, dur be Muhammed, aman.
Ya. <laughs> Çok yakışıklı. Hele yüzmek isterdim.
Allah.
Ah. Ah. Şansım yok Zuhal abla.
Evet artık şansın yok. Evlenmeseydi belki bir şansın olabilirdi ama.
Evet.
E ne yapsın şimdi bu adamlar ünlüler diye, yakışıklılar diye evlenmesinler mi, yuva kurmasınlar? İbadullah bekar mı kalacaklar sizin yüzünüzden?
Ama öyle olsunlar, kaslı olsunlar.
Kim olsunlar?
Kaslı olsun biraz, üçgen vücutlu olsun. Allah aşkına ya.
Kaslı olun, kaslı, ka- azıcık kaslı olun be. Ya bir insan biraz kaslı olur ya. Ya bir kasın kendinizi artık ya.
Zuhal abla, Elmas teyzenin selamı var size yine.
Bakın. Ay nerede kız Elmas teyzeyi niye getirmiyorsun?
Zuhal abla.
Ama dünkü sorumuza cevap vermemişsiniz.
Neye?
Hani Elmas teyze sizi gelin olarak gör.
Kızım. Allah Allah.
Zuhal abla.
Ne var Muhammed?
Kaslı, Miroğlu.
E, ama olmadı biliyorsun şimdi, dur. Muhammed dur. Bir kanı şey yapıyor. O işte olmadı zaten. Ama şimdi senin burada talibin var. Kalkmışsın başkalarını söylüyorsun.
Annem diyor ne buluyorsun bu Burak'lı Kıvanç'ta diyor.
Annen de onları beğenmiyor. Ama belki Burhan ki öyle görünüyor,
Evet.
Evet.
gayet yakışıklı bir arkadaşımız. Ne biliyorsun? Ha?
Bence olmaz.
Ben kendisi için geldim zaten Zuhal abla.
E ne diyor bu şimdi diyor Kıvanç diyor, Burak diyor.
Bak annem, annem olmaz.
Kendisi kendisi doğal olduğu için hani e, ben de doğal olduğum için hani hiç makyaj yapmadığı için e, kendisi doğal olduğu için geldim.
Biraz bir, bir konuşaydınız. Ha evet doğal.
Görerek geldim kendisini, beğenerek geldim.
Zuhal abla annem bak ömrümde bir kere bir karı beğendi. Başka beğenmedi. Beğenmez annem. Ne yapalım? Lütfiye gibi ana kuzusuyuz biz. Onun sözünden çıkamıyoruz.
Oh Lütfiye de aldı nasibini. Biraz Burhan'la sohbet edin ya. Bir sor bir sorular, daha hiçbir şey sormadım.
Kıvanç mı? Kıvanç dediysen hemen edebilirdim sohbet.
Kıvanç mı dedim ben?
Evet Kıvanç dediysen.
Allah seni beni bana da Kıvanç dedirttirdi. Burhan'la Burhan'la diyorum.
Ben bir şey diyebilir miyim Zuhal abla? Zuhal abla.
Ne oldu?
Dedi ya bana ana kuzusu. Sen de ana kuzususun.
İşte onu diyor o da.
E işte ikimiz de aynıyız diyorum.
Evet. Ama ben seni çok seviyorum biliyor musun? Seni çok seviyorum gerçekten.
Ben de seni.
Sen çok safsın, çok iyisin, e, temiz kalplisin.
Ben de seni çok seviyorum. Sağ ol bebeğim. Sağ ol canım.
Bebeğim. Bir sorularını sor Burhan'a. Ner- kaç yaşında?
Aa, benim sorum yok. Aynı Kıvanç gibiyse ben
Gül, Gülçin Hanım.
yani Kıvanç gibiyse hemen bak akşam bak bire ben.
Bak konuş. Şimdi bırak şimdi Kıvanç'ı hadi. Cesur ve...
Evet.
Cesur ve Güzel'i izledin değil mi?
Evet.
Ama düşün ki senin gibi milyonlarca var.
Gülçin Hanım.
Artık evli.
Benim değil.
Burhan'ı tanı. Bak Gülçin vallahi kızacağım şimdi. Hadi bir sorularını sor ya. Ayıp
Gülçin
Ay sorum
çocuğa.
Hanım.
yok ki. Ne sorum olabilir?
Ama ne iş yapıyor? Nerede yaşıyor? Kimle yaşıyor? Hiç evlenmiş mi? Kaç yaşında?
Ee, Burhan Bey kaç yaşındasınız?
yirmi beş yaşındayım Gülçin Hanım.
Ee, ne işle meşgulsünüz?
Taşıma şirketimiz var.
Ee, başka?
Adana'da yaşıyorum.
Zuhal abla benim il, il, ilk aşkım var ya iş adamıydı.
Ee, doğal bir insanım.
Dur sus.
Ama çok zengindin öyle deme.
Kızım dur, ne yapalım? Geçmiş gitmiş. Şimdi niye onu katıyorsun?
Ya geçmediyse?
Ne efendim?
Ya geçmediyse?
Ya geçmediyse?
Evet.
Ne yapalım? Onu mu çağıralım?
Evet onu çağırın.
Almanya'dan.
Hayır.
E Almanya'da
İzmir'de bak ilk aşkım İzmir'de iş adamı diyorum.
Zuhal abla istiyorsa gideyim ben.
Bak bir şey diyeceğim Zuhal abla. Ee, yalnız onu getirdiğin zaman
Fatma abla ne diyor bu kızı? Ne yedi bu akşam?
Allah.
Akşam ne yedi?
Ah.
Kıvanç'a mı benziyordu peki o?
O mu? Yok, o Kıvanç'a benzemiyordu. Birkan'a benziyordu.
Birkan'ın bugün annesi geliyor. Songül abla geliyor.
Hadi.
Evet.
Zuhal Hanım,
Evet. Efendim kim o?
e, ben Gülçin Hanım'a bir şey sorabilir miyim? E, şu an burada benim.
Ha Cem.
Şu an burada bir talibim var. Bak çok güzel e, şeyler söylüyorsun. Doğalsın, iyisin. Bunu biz biliyoruz. Ama talibine karşı biraz saygısızlık olmuyor mu söylediğin şeyler?
Ne? Kıvancı be, be, Kıvancı benzerse doğru.
Kıvanç'ı beğenmek değil. Hani iş adamı, o gelsin, şu gelsin. Burada bir beyefendi var, senin için gelmiş buraya.
Ama yalan mı? Bak locadaki erkeklere on basar benimki Zuhal abla.
Eğer istemiyorsa gidebilirim Zuhal abla.
Ama olmaz. Na? Gülçin.
Evet.
İyi misin sen?
İyiyim.
Locayı da ezdin geçtin.
Gülçin o zaman loca, şeyi paravana açtırtma hayatım sen.
E ne var yani? Allah. Açtırtmayacağım zaten.
Açtırma, o gelsin bu gelsin.
Aa olur mu öyle şey daha neler?
Onu beğenirim bunu beğenmem. Olur mu öyle?
Bak yirmi beş yaşında nakliye şirketi var kendi, hiç evlenmemiş, ailesiyle yaşıyor. Mert delikanlı. Bak şimdi çok ayıp. Derhal özür dile. Bak şimdi ya Gülçin.
Bak Gülçin, bak deminden beri yorum, yorum yapmıyorum sana.
Kızıyorum ama çok ayıp.
Buradayım bak Demir abi.
Ay, söyle Demir abiciğim.
Sen bugün saçlarına fön çekmişsin galiba.
Evet.
Hani doğaldın sen?
E, ne yapalım mecburiyetten?
Bak konuşurken dikkat et. Hem erkekleri kırıyorsun şu anda, ekran başındakileri, hem bizleri, hem de e, öyle orayı sevmem, burayı sevmem, bu tür konuşma lütfen.
Olmaz, olmaz.
Seni beğenerek gelmiş. Paravan açılsın, ondan sonra bakarsın, etkilenmezsin, dersin ki ben etkilenmedim, kusura bakmayın, özür dilerim dersin.
Hayır şimdi Gülçin'in doğallığını, açık sözünü, samimiyetini seviyoruz ama biraz şimdi maksadını aştı şimdi senin söylediklerin.
Geçer locaya oturursun.
Olmadı Gülçin. Birkan istemedi zaten. Sen de o için dedin ama artık ondan fazlası gereksiz bir konuşma oluyor. Olmuyor yani. Sormayacağım mı soru?
Yok. Sorun yok.
Ben sorayım istiyorsanız Zuhal abla.
Sen bilirsin canım, sana bırakıyorum Burhan.
Gülçin Hanım, el yapımı e, börek yapmasını bilir misiniz?
Ne?
El yapımı börek yapmasını bilir misiniz?
Duyamadım. Duyamadım.
Bir yüksek sesle söyler misin Burhan?
El yapımı börek yapmasını bilir misiniz Gülçin Hanım?
Evet, evet. Evet.
Ben börekleri severim. Yapar mısınız?
Yaparım.
Açacağız mı e, paravanı Gülçin?
Açmasak.
Açmasak neden?
İstemiyorum.
İstemiyorsun.
Evet.
Hay niye istemiyorsun? Nereden çıktı şimdi?
Ya istemiyorum.
Gülçin, canım benim, duyuyor musun beni hayatım?
Söyle.
Bir haller olmuş. Bu kız böyle değildi geldiğinde.
Bir tanem bak, sana bir şey diyeceğim. Yaş olarak küçüksün, kalbin çok temiz, ben seni tanıyorum otelde. Birazcık konuşmalarına dikkat et, konuşuyorsun ama lafın nereye gittiğini bilmiyorsun. Lütfen. Tamam mı tatlım? Bak ben seni tanıyorum, çok kalbin temiz. Saf kızsın, temizsin ama birazcık dikkat et.
Şimdi Gülçin, bak Burhan çok temiz bir arkadaşımız.
Okey ablam, tamam mı ablam? Dikkatli ol.
Kalkmış gelmiş senin için. Ee, senin şimdi paravanı açtırman gerekiyordu. Daha görmedin, konuşmadın. Emin misin?
Eminim.
Ayıp oldu biraz.
Son kararım.
Son neden ama sebep ne?
Ya istemiyorum.
Ama şimdi gelenlere gelecek.
Zuhal abla e, ben istemiyorum.
Kabul ettik ama yani
Zaten Burhan da istemiyor.
Ha, ben istemiyorum.
doğallığını aştı artık.
Başka adaylara
Olmaz.
Bak Gülçin ne oluyor biliyor musun? Yarın öbür
başka adaylara devam etmek istiyorum.
Tamam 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 uzatmayalım arkadaşlar, anlaşıldı durum. Peki Burhan da istemiyor zaten.
Ben de istemiyorum. Zuhal abla.
Tamam peki Burhancı şimdilik başka adaylarla Burhancığım hoş geldin, devam edeceğiz.
Başka adaylara devam Evet. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Alacağım seni locaya.
Sağ olun.
Şimdilik uğurluyorum. Gülçin geçeceğim mi locaya?
Bir geçeyim. Robert Schmidt gibi.
Olmadı. Ayıp oldu.